Almanya'da yaşam maliyetinin yüksek olduğu Berlin eyaleti kendi asgari ücretini belirledi. Berlin Eyalet Parlamentosu asgari ücreti on dört virgül seksen dört avroya çıkardı. Şehirdeki en az üç yüz elli bin sigortalı çalışan bu artıştan doğrudan faydalanacak.
Almanya'da yaşam maliyetinin yüksek olduğu Berlin'de yeni asgari ücret rakamları açıklandı. Berlin Eyalet Parlamentosu'nun aldığı kararla asgari ücret on dört virgül seksen dört euro olarak belirlendi. Bir yıl sonra ise on beş virgül elli dokuz euroya çıkarılacağı belirtildi. bir Ocak itibarıyla yürürlüğe girecek yeni düzenleme üç yüz elli binden fazla çalışanın gelirini etkileyecek. Çalışanlar bu artıştan doğrudan faydalanacak. Berlin asgari ücreti eyaletin finansal olarak pay sahibi olduğu ve müdahale edebildiği tüm alanlarda geçerli olacak. Kamu hizmeti birimleriyle eyalete bağlı şirketler dahil edildiği düzenleme, devletten mali destek alan sosyal kuruluşlar gibi yapılarda da uygulanacak. Berlin'deki eyalet asgari ücreti ülke genelinde geçerli federal asgari ücretle bağlantılı. Ancak Berlin gibi yaşam maliyetinin yüksek olduğu şehirlerde bu miktarın geçim için yeterli olmadığı ifade ediliyor. Bu nedenle Berlin kendi asgari ücretini daha yüksek belirliyor. Almanya'daki federal asgari ücret ise bir Ocak'ta on üç virgül doksan euroya, iki bin yirmi yedide de on dört virgül altmış euroya yükselecek.